İsmailağa Yayın Evi sunar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bir programda daha sizlerle beraberiz. Ramazan-ı Şerif'i ecdadımız nasıl yaşadı onu sizlerle beraber kısaca hasbihal etmeye gayret edeceğiz. Ramazan-ı Şerif'te nasıl hususiyetleri, nasıl adetleri vardı onları hasbihal edeceğiz. İnşallah bu noktada da ecdadımızdan bize miras kalan bu adetleri yaşatabilme noktasında bir adım dahi atabilsek bizim için kârdır vesilesiyle yine bu programı gerçekleştirmiş oluyoruz. Osmanlı'da Ramazanlar hakikaten çok renkli geçerdi. Öyle ki öğlen namazına kadar mutlaka bütün Osmanlı tebası istirahat eder, dinlenirlerdi. Osmanlı'da yıllık izinler, tatiller Ramazan-ı Şerif'e özellikle denk getirilmeye gayret ederlerdi. Dolayısıyla e, bu tarihlerde yapılsın ki insanlar ibadetlerini daha rahat, e, daha güzel bir şekilde yapabilsinler. Bütün ikramiyeler bu zamanlarda verilirdi. İnsanlar madden de rahatlasınlar ki dediğimiz gibi hem ibadetlerine yoğunlaşsınlar, hem sadakalarını verebilsinler, e, hayır hasenatta bulunabilsinler ve bu e, kıymetli olan zamanı kendileri noktasında nasıl menfaatli yaşayabiliyorlarsa onu yerine getirsinler. Dediğimiz gibi Osmanlı tebası öğlen namazına kadar bir takım eserlerde aynen şu ifade geçiyor. Öğlen namazına kadar sanki şehirler birer ölü şehri, terk edilmiş kasaba haline gelirlerdi. Dışarıda kimseyi göremezsiniz. Dükkanların hiçbiri açık olmazdı ta ki öğlen namazı sonrasına kadar. Öğlen namazı vakti girdikten sonra namazlarını kılan esnaf Bismillah der dükkanlarını açarlar ve hemen kendi dükkanlarında Kur'an-ı Kerim kıraat etmeye başlarlardı. Bu hakikaten çok önemlidir. Mutlaka esnaf kardeşlerimize e, bu noktada bir e, ricam söz konusudur. Kur'an-ı Kerim edinin dükkanlarınızda. Oturduğunuz zaman açıp bir sayfa dahi olsa, bir ayet-i kerime dahi olsa mutlaka kıraat edin. Kur'an-ı Kerim'le bu noktada ilişkilerinizi, hemhal olmanızı ilerletmiş olursunuz. Tabi e, Osmanlı tebasında hanımlar bir takım özel camiler onlara tahsis edilirdi. Mesela İstanbul'daki Şehzadebaşı Camii bunlardan bir tanesidir. O caminin tamamı hanımlara ait olurdu ve hanımlar kendi aralarında orada mukabele yaparlar, ibadetle meşgul olur, zikirlerini yerine getirirlerdi. Mukabelenin ehemmiyetini daha evvel sizlere zikretmiştik. Bu noktada Osmanlı'nın teşviki ve Osmanlı'nın bu noktadaki e, hırsı hakikaten takdire şayan. Kur'an-ı Kerim'den ayrı bir anları dahi geçmiyor. Onun haricinde bütün ülkede mukaddes emanetler her an ziyarete açılırdı. Ramazan-ı Şerif'in ehemmiyeti çok büyüktür. Bugün Hırka-i Şerif malumunuz Fatih e, civarında e, ziyarete yine açılmıştır. Sultan Abdülaziz Han zamanında, Sultan Abdülmecid Han zamanında e, orada bulunan cami yaptırılmış ve aileye destek verilmek suretiyle orada ziyaretler daha da muhkem hale getirilmiştir.
Ülkemizde iki adet biliyorsunuz Hırkayı Şerif söz konusu. Bunlardan bir tanesi Topkapı Sarayı'nda özel davetliler, saray halkı orayı ziyaret ediyor ama halk mahrum kalacak. Bu sefer ikinci Hırkayı Şerif senede sadece Ramazan-ı Şerif ayında açılmış olmakla beraber ziyaretçilerini kabul ediyor. Efendimiz Aleyhisselam'la hemhal olma zamanıdır Ramazan. Dolayısıyla e, bu şekilde mukaddes emanetlerle hemhal olarak zamanlarını geçirirlerdi. Akşama doğru tatlı bir heyecan başlar. Alışverişler başlar ve dolayısıyla e, misafirleri için insanlara fayda noktasında e, evlerine davet eden veya dışarıda misafir ağırlayacak olan, bir alanda misafir ağırlayacak olanlar o tatlı alışveriş heyecanını yaşarlardı. Osmanlılar hakikaten yabancı seyyahların buraya gelmesi ve onların ifadesine göre e, yemek yedirme noktasında o kadar müşfik insanlardı ki diyorlar yani. Birbirleriyle yarışırlardı böyle. Onları alışveriş yaparken çok farklı bir haz içerisinde görürdünüz. E, ama normalde kendileri için bir şey aldıklarında öyle görülmezlerdi diyor. Bu hakikaten çok ilginç bir hususiyettir. Dolayısıyla e, Osmanlı'da e, yemek yedirmenin ne kadar kıymetli olduğu da ön plana çıkmış oluyor. Osmanlı tebası özellikle şu hadis-i şeriften yola çıkarak dediğimiz gibi Ramazan-ı Şerif'te bir hurmayla dahi olsa iftar verme noktasında insanları birbirlerini teşvik etmişlerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Tud'imut ta'ame ve tekra'us selame ala men arafte ve men lem ta'rif." Bildiğin bilmediğin herkese selamı yayman İslam'ın en güzel ahlakı hangisidir ya Resulallah diye sorulduğu zaman kendisine birbiriniz arasında tanıdığınız tanımadığınız herkese Esselamu Aleyküm e, ifadesiyle selamı yaymaktır. Ee, onun haricinde yemek yedirmenizdir buyuruyor. Ashab-ı kiramdan bir kısmı dediler ki ya Resulallah elimizde böyle bir imkan yok. Yemek yedirmeye bizim imkanımız yok. Nasıl yapabiliriz? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir hurma dahi bulunmaz mı yanınızda? Yarısını verseniz. Yani bir tanesini bile diye, bir tanesini bile değil yarısını verseniz. Ashab-ı kiramdan birisi dedi ki ya Resulallah bazen oluyor o bile bulunmuyor. Efendimiz Aleyhisselam tebessüm de bir sadakadır buyurmak suretiyle e, sadakanın farklı yönlerini de konu almıştır. İşte bu noktada Osmanlı'da çocuklara öğretilen çok önemli bir hususiyet de vardır. Sadaka taşı oyunları oynanırdı Osmanlı'da Ramazanlarda. Nasıl olur bu? Çocuklarla aileleri dışarı çıkarlar, çakıl taşı toplarlardı. Bu toplamış oldukları çakır taş, çakıl taşlarını eve getirirler ve bundan bir yuva yaparlardı. Sokak hayvanları için, kediler için, köpekler için bir kulübe tasarlarlardı veya bir kuş evi yaparlardı ve bunu evlerinin bir yerine asarlar veya koyarlardı. Dolayısıyla çocuklara sadece maddi olarak değil aynı zamanda el emeğinizle de sadaka yerine getirebilirsiniz işliyorlar ve bu şekilde öğretiyorlardı. Hakikaten Osmanlı'nın Ramazanlarında çocuklara karşı yapılan adetler çok mükemmeldir. Bunlardan bir tanesi ailecek İftar sofraları malumunuz çok yoğun geçerdi. Yani farklı çeşit yemekler yapılır. Bunların sebepleri zaten e, orucun kıymetinin nedenli olduğunu bilmeleridir. Yani hem aileye olan ihsanın teşvikin artması, hem onun haricinde dışarıya olan ihsanın teşvikin artması. E, yani Ramazan o kadar mükemmel ay ki normalde bir tas yemekle doyduğumuz, yediğimiz şeyleri bugün oruçluyuz diye daha da ikram vesilesi olarak çeşitlendiriyoruz. Bunun aslında bir temsiliydi o. İftarların çok çeşitli olması. Ama bazı iftarlarda çocuklara iftarın, sahurun, Ramazan'ın ehemmiyetini, önemini göstermek üzere sadece bir tas çorba yaparlardı. Ee, bunun sebebi de çocuklarına şunu anlatmış olurlardı. Bugün bizim imkanlarımız var. Bakın üç dört çeşit yemek koyabiliyoruz. Tatlısından tuzlusuna, sulu yemeğinden diğerine hepsini önümüze serebiliyoruz. Ama bazı aileler var ki bugün bir tas çorba bulabilirlerse yiyorlar veya bulamıyorlar. Dolayısıyla onların halinden de anlamak üzere iftarın hakikati böyle de olur evladım. Yoklukta da oruç tutulur, varlıkta da oruç tutuluru göstermek için çocuklarıyla beraber Ramazan-ı Şerif'in bazı günlerinde fukara sofrası oyunu oynuyorlardı. Bütün aile sadece bir tas çorba içiyor, kalkıyor. Başka bir iftarlık söz konusu değil. Dolayısıyla böyle güzel oyunlarla çocuklarımızı İslami ahlaka hazırlamak ve onları o şekilde yetiştirmeye yönelmek bizim ecdadımızın en güzel adetlerindendi. Bunu yine yerine getirmeye çalışmamız çok önemlidir. Peki hocam, yani Osmanlı'nın adetleri, ecdadımızın adetleri bu kadar ehemmiyetli mi? Yani e, bunlara yönelmemizin bize faydası. Bazı ulema diyor ki e, arada kaldığımız noktalarda acaba böyle bir Efendimiz Aleyhisselam'ın sahabesinin uygulaması var mıydı yok muydu? Ara, arada kaldığımız zamanlarda Osmanlı'nın uygulamasına bakardık. Eğer yapıyorlarsa mutlaka bir hadis-i şerifte geçmiştir. Bir rivayet vardır bu konuda ki onlar da yerine getiriyor. O yüzden sünnet-i seniyeye bağlılıkları hususunda bu adetler çok önemlidir. Yine bunu da görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramına sürekli tavsiyelerde bulunurdu. E, Ashab-ı Suffe vardı orada okuyan öğrenciler, talebeler. E, onlar bazı kere hiç yemek yiyecek bulamazlardı. İftar edecekler, iftar edecek bir hurma dahi bulamıyorlar. E, ümmetin fakir olan, ihtiyaç sahibi olan sahabeleri orada direkt dini eğitim alıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ilim tahsil ediyorlar. Dolayısıyla ashab-ı kirama Efendimiz Aleyhisselam öyle buyururdu. Mutlaka onlardan birini, ikisini davet edin. Ve ashab-ı kiram tabiri caizse onları e, ikisini bir sahabe efendimiz alıyor. Üç tanesini bir sahabe efendimiz davet ediyor. Bu şekilde e, alırlardı yanlarına. Bir gün hiç kimse iftar alabilecek misafirlik durumunda e, değil. Yani öyle bir imkanı yok. E, bir gün iftar edemeden tekrar sahura niyet ediyorlar. İkinci gün yine öyle. Aynısı iftar edemeden sahura niyet ediyorlar. Üçüncü gün bitap düşmüşler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gidiyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah hiçbir şey bulamadık. İki gündür bu şekilde e, iftar ve sahur ediyoruz. Dolayısıyla bu noktada size artık müracaat ettik. Size başvurduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki e, hemen E, evlerime gidin, hanımlarıma sorun, evde yiyecek herhangi bir şey var mıdır? Soruyorlar. Hepsinden diyor ki ya Resulallah biz de gece iftar ve sahur edemedik. Bu şekilde oruca niyet ettik. Dolayısıyla evimizde bizde de bir şey yok. Efendimiz Aleyhisselam hemen ellerini kaldırdı. Ya Rabbi senden istiyoruz. Senin güç yetirmenle biz anca bunlara e, malik olabiliriz. Senden talep ediyoruz. Ne olur bize bu noktada rızkımızı ihsan eyle dedi. Ashab-ı kiram buyuruyor ki daha Efendimiz Aleyhisselam elini yüzüne sürmeden, e, dua için ellerini yere indirmeden bir tane adam mescidin kapısında göründü. Elinde kızarmış bir kuzu ki iftara yakındı diyor. E, ve yanında taze ekmekle beraber geldi. Efendimiz Aleyhisselam'ın önüne koydu. Bunu size ikram ediyorum dedi. Bütün suffe ehli o e, ikramla ikramlandık. İftarlarımızı e, onunla yaptık. Daha da ziyade oldu ve arttı buyuruyor. Hakikaten çok önemlidir. Dediğimiz gibi e, hem fakirlikte hem zenginlikte hem imkan sahibi olduğu zaman hem e, acziyet vurduğu zaman insan hayatı her şeyi yaşayabiliyor. Nice zengin olan kimseler bugün bir depremle çok daha fakir hale gelebiliyor. Dünya hayatıdır bu. Herkes her an her şeyi yaşayabiliyor. Ama elinde o an imkan neyse. Yeri geliyor bir taşla bile sadaka vermenin ehemmiyetini Osmanlı ecdadımızda görebilirken, yeri geliyor e, kendi konağında e, iftar yemeği veren bir Osmanlı sadrazamının vefat ettiği gün yüz elli tane hanede e, yemek eksiğinin olduğu anlaşıldığında aslında ne kadar kimseye ihsanda ve iyilikte bulunduğunu, ne kadar kimseye yemek yedirme fiilini yaptığı bu şekilde görülmüş oluyor. Dolayısıyla bu noktada ecdadımızın yapmış olduğu neler varsa hepsini yapmak bizim için tabiri caizse onlardan kalan bir miras ve vasiyet olarak karşımıza çıkıyor. Rabbim bu hususta ecdadımıza tam bağlamında bizleri mirasçı eylesin. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İsmailağa Yayın Evi sundu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.